Herkese iyi koleksiyonlar. Bu hafta Panini Donruss yeni sezon iki bin yirmi dört yirmi beş Blaster Box açıyoruz. Bu seneki Blaster Box'lar biraz farklı. üç çeşit çıkarmışlar. Blue Cubic, yani mavi kübik, pembe kübik ve kırmızı olarak üç farklı kutu yayınladılar. Ee, kübik kartlar, e, doksan dokuza kadar numaralı oluyor. Ondan sonra ama numara garanti değil. Şöyle bir şey yaptılar. Şöyle bir hafif de açalım. Yani, e, hiçbir şeyin garantisi yok bu kübiklerde, Blaster Box'larda. Ama, e, imzalı şansı var. yirmi kutuda bir. Ondan sonra Kaboom ve diğer insertler için de şansımız var. Yani tamamen şansa bırakmışlar. Yine altı paketten doksan kart alacağız. Karta doyacağız. Şansımız varsa, e, numaralı imza veya diğer büyük insertlerden de alma şansımız olacak. Ee, işte yirmide bir zor bir oran. Ama tabii ki sevdiğimiz için, bir de deneyimlemek için açacağız. Bakalım ne gelecek, ne gelecek göreceğiz. Mavi kübikleri internette görmüştüm. Gayet güzel tasarımları. Base kartlarla başlıyoruz her zamanki gibi. Donruss şu dizim işini bir türlü rayına sokamadı.
Base kartlardan sonra klasik optiklere geliyoruz. Sonra bir insert alacağız. Rodrigo de Paul. Diğer insertlerimiz. Evet. Ee, bunlarda da üç farklı var. Silver, ondan sonra yani silver dediğim base, ondan sonra yok bronze normal, silver ve red olarak üç farklı insert çeşidi yapmışlar. Şöyle yapalım. Bakalım bizim red kübik paralelimiz ne olacak? Garnacho, Pellegrini, Pulisic. Pulisic'in Hobby Box'ta imzasını yakalamıştık. Hem de e, Dragon Pool'lu. İlk Optimus Harry Kane, Craftsman'de Di Lorenzo. Bahsettiğim insert çeşidi böyleydi. Kırmızı ve normali diyebiliriz. Fena değil. Rainbow yapmak için şahane şeyler var. Artık şey paketlerde kart çeşitlerinde artık beş altı tane değil on on bire yakın hani numaralarla beraber çeşit oluyor.
Rainbow yapmak çok daha zor ama çok daha muhteşem gözüküyor. Emiliano Martinez severiz. Kaydı. Musiala. Optiklerimize geldik. Insert'ümüzde Robert Andrich oldu. Evet, sıfır yer çekiminde Rafael. Crunch Time'da Leandro Martinez. Bir red insert daha almış bulunmaktayız. Numarasız. The Rookies'de. Çaylaklarımız tamamlanıyor. Bir yandan da tabii ki tam set yaptığım için ben benim için hiçbir kutu boş geçmemiş oluyor. Kyle Walker, Mbappe, Luis, Lisandro Martinez, Bernardo Silva, Griezmann, optiklerimiz, Valverde, e, insert'ümüz Carboni, Magic'ında Di Marco var. Bu sefer bayağı paralellik aldık. Sıfır yer çekiminde de red yakalanmış olduk. McAllister'la Declan Rice ve Sano. Ricardo Pepi, Luis Diaz, Mitrovic. Optiklerimize geldik. Rafael ve insertümüz Bruno Fernandes. Severim kendisini. Daha e, kübik paralellik ama blue değil. Dediğim gibi kutuda hepsinin şansı var. Kabum, imza çıkma şansı bile var. Ama hiçbiri garanti değil. Sadece imzanın yirmi kutuda bir olduğunu biliyorum. Kabum falan zaten o e, iki bin küsür pakette bir diye biliyorum. Pastore, The Rookies'imizi de aldık. Yine bir kırmızı. Yani yıllardır blaster açıyorum. Donruss'ta hiç kırmızı paralellik bu kadar yakalamamıştım. Şansa. Palovic gelecek vadeden biri olarak lanse ediliyor. Milletin kartını yakalamak istediği kişi. Evet, Naspek Donruss. McAllister, Harry Kane, Bruno Fernandes, Joao Felix, Dembele, Optik'te Barella'yı aldık. Arkadaki insertümüz. Hadi şöyle yapalım. Yap, açamadık. Crossman'de Samardžić, Kolo Muani, Rivera. Evet, çaylağımızı da aldık. Insertümüzde kübik kartımızı da almış olduk. Evet, optikte güzel bir kart yakalamış olduk böylelikle. Benim yıllardır en sevdiğim kartlar Crunch Time'lar. Seviyorum tiplerini, şeylerini. Değişik, hoş bir tasarımı var. Amerikanlar için basit belki ama bizim için ender bulunan kartlar bunlar. Sıfır yer çekimi de her zaman güzel bir tarz olduğunu düşündüğüm şey. Bu seneki Magican'lar biraz hani Donruss gibi durmuyor, ne bileyim. Bana garip geldi. Ama çok güzel e, paralellik insert seti yapmak için ideal bir kutular çıkardılar. Normalde Amerika'da kırk dolardan satışa sunulmuştu ilk başlarda. Tabii ki mağazalarda biraz daha yükseklere satıldı. Bakalım şimdi koleksiyonum için ben dizmelere başlayayım. Tam set için birkaç kutu daha açacağız. Tamamlayabilecek miyiz göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi koleksiyonlar.